Okumak, okumak, hep okuyup da gelişmek. Çocuklar sizedir bu atamızdan armağan. Benzeri olmayan çocuk hediyesi bu inan. Dünyada tek aynı atamızı andıran, içinizdeki tüm sevgiyi barındıran.
Aynısı değil mi birebir? Heh, onu sordum, tamam. Doğru sanayi. Işık yansaydı. Evet arkadaşlar, bugün Perşembe günü. Yani yirmi iki Nisan. Bir arkadaşımız yorumlarda ada taraflarına git demişti. O taraflara gidip geleceğim. Normalde etrafını dönerim de şu an o kadar vaktim yok. Akşama yirmi üç Nisan için yapmış olduğum rap şarkısını yayınlamam lazım. Onun klibini çekiyorum. Bir önceki videomda söylemiştim. Bu hafta iki, diğer hafta dört gün sokağa çıkma yasağı var diye. O gün geldi. Fethiye tabii ki de kalabalık. Son son yapılacaklar yapılıyor. Ada sahillerinde bekliyorum. Evet, motor çalışmadı, yolda kaldım. Akü mü azalıyor, marş motor mu bitiyor? Bence aküde sıkıntı var. Evet bak, korna zayıf. Akü. Merhaba abi. Pardon abi. Akü değişecek, hayırlı olsun. Bugünlerde iyi oldu masraf. Bakayım. Akü akü. Korona koronaya yakalanmadıysa akü.
Evet. Motor geçer mi be? Geçer de geçirmiyorlar. Oldu mu be? Aldım baboş. Bekleyeceğim. Öyle geçseydik ya. Peki. Bakmaya geliyorum ya. Vay be. Get the boy.
Everything feels wrong, guess I'm just in a bad mood. Feeling broken hearted over something that never was. Never was, never was. Ooh, I thought it'd be me and you. Oh, ooh, I Guess it wasn't true. If I only knew what you put me through, I don't deserve this. Oh, ooh, I thought it'd be me and you. Hard to be your friend when you act this way. What message are you trying to send? What's this game you play? Tell me that you love me and you need me, but leave me out to dry. Oh, I, oh, I, ooh, I thought it'd be me and you. Oh, ooh, I guess it wasn't true. If I only knew what you put me through, I don't deserve this. Oh, ooh, I thought it'd be me and you. Could you still call me at the end of the day and then you have nothing else to say?
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün yirmi iki Nisan. Yarın neşe dolacak insan. Ama bu video cumartesi günü yayınlanacağı için yani bu video insanlar neşe dolduktan bir gün sonra yayınlanacak. Öyle. Hadi görüşürüz. Like, abone, bir de bir sonraki gidecek olduğum yer yorumlara. Hadi bay.
It'd be me and you. Oh, ooh, I guess it wasn't true. If I only knew what you put me through.